Bu zor bir kalabalık. Ama onlar ürkütücü bir gösteri için buradalar. Tek bir hamlede Steven'ın kafası yok olacak. İzninizle biraz döndüreyim. Sanki turşu kavanozunun kapağını çevirir gibi. Vay canına! Steven'ın kafası yok mu oldu? Bakalım yapabilmiş miyim? Oh! Biri Steven'ın annesini arasın ya da polisi. Eğer bu şakanın ürkütücü olduğunu düşünüyorsan kalanını görene kadar bekle. Bu alışveriş müthiş oldu. Aa, korkuttun beni. Niye öyle sinsice yaklaştın ki? Sen de çok ürkeksin. Görüşürüz. Bu film çok korkunç. Aa! Bu çok kolay oldu. Niye bu kadar gerginsin ki? Bence hiç komik değil. Yüreğime indiriyordun. Artık o kadar kolay kurtulamayacaksın. Ben de onu korkutabilirim. Hmm, bu hiç ilginç değil. Belki şurada bir şeyler vardır. Biraz planlama gerekecek. Şunu hatırladın mı? Kendini çok komik sanmıştı. Belki bunu kullanabilirim. Bir şey daha lazım. Banyoda olacağım. Sıradan bir sweatshirt al ve baş kısmına bir balon yerleştir. Başının gerçek boyutlardaki bir resmini kes ve balonun üstüne yerleştir. Kapşonun içine sok ki daha gerçekçi görünsün. Şimdi ipleri çekip düğümle. İyice sıkı olsun. Mükemmel. Tepesine seloteyp yapıştır ve klozete yerleştir. Seloteyp klozet kapağına iyice yapışsın. Açıldığında yerinde durması gerek. Burada işim bitti. Gazozun güzel mi Steven? Bence çişe gitmen lazım ha? Evet, tam zamanında. Hemen tuvalete gitmeliyim. Aa! Ha? Bu ne ya? Bella! Anlaşılan işe yaramış. Benimle uğraşma demiştim. Öğle yemeğinde ne var? Açlıktan ölüyorum. Bir ısırık ister misin? Hayır, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Benimkinden ister misin? Teşekkürler.
Ee, tadı ot gibi. Çek şunu önümden. O kadar da kötü olamaz. Ay, olabilirmiş. Steven'ın çikolatası. Steven neyi seçerdi biliyorum. Şaka zamanı. Bu Brüksel lahanaları çok daha tatlı olacak. Onları şöyle büyük şişlere geçir. Sonra da erimiş çikolataya batır. Hmm, işte budur. Renkli süs şekerlerini unutma. Ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Çubukta tatlı isteyen. Of, bu patates kızartmaları harika. Ee, Steven, tatlı için yerin kaldı mı? Bunlar bana mı? Harikasın Bella. İçi vanilya dolgulu mu? Oo, bu biraz çikolata tadında çöp gibi. Aynen öyle. Kendimi e, tuhaf hissediyorum. Oh, evet. Ha? Silah gösterisine bileti olan? Anlaşılan senin en ön sıradan biletin var. Hiçbir şey eve yepyeni bir bilgisayar getirmenin mutluluğunun yerini tutamaz. Masama tam uydu. Oo, parlıyor resmen. Birlikte çok eğleneceğiz. Önümüzde uzun bir gün var. Dur, şuranı düzelteyim. Her zamanki gibi ışıldıyor. Hey bilgisayar bey, bugün bayağı tozlusun. Sana özel bir şey getirdim. Yoksa bunu mu tercih edersin? Burası tam uygun. Hey, burada biraz çalışabilir miyim? Hayır, çok meşgulüm. Uzun sürmez. Hayır dediysem hayır Bella. Şimdi git buradan. Evet, böyle daha iyi. Kimse elini değerli bilgisayarına süremez, değil mi? Görürüz. Bu sahte ekran onu korkutacak. Çok kolay oldu. <gasps> Yazık, keşke patlamış mısırım olaydı. Ve son bir dokunuş olarak... Steven! Aa! Bella, geliyorum. Ne? Küçük bir kaza oldu. Ne? Yo. Neden Tanrım, neden?
Bilgisayarım. <laughs> Böyle bir zamanda nasıl gülebilirsin? Gözyaşlarını sil. Bu sadece bir ekran koruyucu. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Aa, şimdi ödevimi hazırlayabilir miyim? Ama bir çizik olursa yemin ederim. Bu devasa bir hata olur. Lütfen düşme, lütfen düşme. Oh. İkinci paket yolda. Oh, oh. Ah. Resmen antrenman yaptım. Hey, markete mi gittin? Oo, iyi görünüyor. Ne nankörsün. Bunları taşırken kollarım koptu. Of, ne gıcık. Bir dakika. Şu mayonez işe yarayabilir. Hatta bayağı bir işe. Bir kutu yoğurt aç. Sonra içindekileri çıkart ve mayoneze yer aç. Şimdi bunu içine sık. Şimdi üstünü tekrar kapat. Bu onun değer bilen bir insan olmasını sağlayacak. Geliyor. Görüşürüz. Atıştırmalık zamanı. Bayağı lezzetli görünüyor. Büyük bir kaşık alayım. Ee, sanırım bu yoğurt bozulmuş. Beni zehirledin mi, ne yaptın? Fena oluyorum. İşte budur. Akşam dışarı çıkmak için hazırlanmak stresli olabilir. Of, şimdiden yoruldum. Saat kaç? Hey. Herhalde tuvalete gitmeyi düşünmüyorsun. Değil mi? Bayanlar baylar, motorları çalıştırın. Bu sefer fena kazanacağım. Öyle mi? Hiç de değil. Ama neyse. Hazır, başla. Ve Bella birinci gelir. Ha ha. Bella, hayır. Of. Bu haksızlık. Cidden sinirime dokunuyor. İyi bir şakayı hak ediyor.
İyi de ne yapabilirim? Anahtarlarına ihtiyacı olacak değil mi? Hmm, ama suyun altında olurlarsa onları almak o kadar kolay olmaz değil mi? Bardağı doldurayım. Ve işleri daha da ilginç kılmak için şunu ters çevirelim. Ve masanın üstüne kaydıralım. Of, bu işte çok iyiyim. Gitsem iyi olur. Bakalım her şeyi almış mıyım? Aa! Bunlar benim anahtarlarım mı? Nasıl olur bu ya? Hadi. Hayır. Sanırım hızlı hareket etmeliyim. Hazır. Çevir. Ay. Elbisem. Saçım. Her şeyim. Anlaşılan yakında dışarı çıkamıyorum. Steven'ı öldüreceğim. Ah! Yani kuruduktan sonra. Ne dersin, bu kadar müthiş şakalar yapabilir misin? İlk hangi şakamızı denerdin? Sen ve arkadaşların iyice bir gülmek istiyorsanız bazılarını denesenize. İyi eğlenceler.